Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Bugün Snopy'nin S N X yirmi beş e, şeyini aldım. Neydi? Hoparlörünü aldım. Bunun kutu açılışını denemesini yapacağız arkadaşlar beraber. Sound testini. Hemen kutu içeriğine geçelim. Bunu iki yüz elli liraya aldım arkadaşlar. Tarihimiz e, sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi üç. iki yüz elli liraya Akhisar'dan bir dükkandan aldım ben bunu. Şöyle kutu içerisinden şöyle şeyler çıkıyor. İki tane. Hemen açalım. Şöyle belgeleri de çıktı. Şöyle şey var. Kullanım kılavuzu garantisi falandır. At gitsin. At bunu da. Sonra bunlar var. Şöyle. Şu şekilde. Güzel duruyor. Bak. Şöyle yapalım. Evet. Güzel duruyor. Hemen şöyle şu kısımda kablosu kısaymış ama bunun ya. Daha uzun bekliyordum. Şöyle bir tane A U X girişi var. Bir tane de U S B girişi var. Muhtemelen U S B'den ışık, A U X'tan ses alıyor. Hemen denemesine geçelim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Duyuyor musunuz sesi? Bunun driver driver var mı bilmiyorum. Şu ortadan ayarlanacak yeri var muhtemelen. Evet var. Ses artırıp açmaya yarayan şöyle bir kaydırmalı bir dalga var. Şu anda sesini sona dayadım. Hemen YouTube'dan güzel bir müzik açalım. Arkadaşlar şu anda ses yüzde yüzde, ışıkları şu şekilde ve T... Oha lan çok veriyor. Oha amına koyayım, yemin ederim ben bunu beklemiyordum. Oha, what the fuck man? Sesim duyuluyor mu? Çok.
Abi masayı titretiyor. Yemin ederim iki yüz elli liraya bunu beklemiyordum. Çok iyi. Very nice. Bir şey söyleyeyim mi? iki yüz elli liraya ben bunu kesinlikle beklemiyordum abi. Yıktı geçti lan ortalığı. Şuna baksana. U S B çıkartırsak ne yapar?
Işık keser.
He?
Işığı keser, elektriği de keser.
He, U S B çıkartınca çalışmıyor. <laughs>
Elektrik.
Abi çok iyi. Buradan da ayarla. Çok iyi bir şeymiş bu ya. Alın arkadaşlar ve kanalıma da abone olun lütfen. <laughs> Sizi seviyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve lütfen kanalıma abone olun. Bu ürün Snopy X yirmi beş gerçekten tavsiye edebileceğim, yani diğer şu ana kadar beklediğim ürünlerin içinden en yüksek performansı veren ürün buydu arkadaşlar. Yani driver'ı driver'ı var mı bilmiyorum ki, ben kurmadım, direkt taktım çalıştı. Yemin ederim yani verdiğiniz paraya kesinlikle değer bir ürün. Ve videoyu beğenin, kanalıma da abone olun lütfen. Bak o kadar arka plan yaptım, ışık aldım, mikrofon aldım, hoparlör aldım, bilgisayara değiştirdim. Ya abi bir abone olursanız artık kimseye de para pul da istemiyoruz ama. Neyse, o zaman görüşmek üzere diyelim ve müzik.